Manisa'nın Soma ilçesinde çalıştıkları firmadan 8 yıldır tazminatlarını alamadıkları gerekçesiyle maden işçileri tarafından Ankara'da yapılan eyleme katılan Bağımsız Maden İşçileri Sendikası Genel Başkanı Tahir Çetin'le Ali Faik İnter eylemin ardından otomobille yola çıktı. Dönüş yolunda otomobil Manisa'nın Kırkağaç ilçesinde yoldan çıkarak takla attı. Kazada araçta bulunan Bağımsız Maden İşçileri Sendikası Genel Başkanı Tahir Çetin'le Ali Faik İnter'in hayatını kaybettiği öğrenildi. Kazada hayatını kaybeden yerüstü maden işçisi Ali Faik İnter için Manisa'nın Soma ilçesinde cenaze töreni düzenlendi. Düzenlenen törenin ardından İnter gözyaşları içinde toprağa verildi. Öte yandan hayatını kaybeden maden işçisi Ali Faik İnter'in babası Ramazan İnter'in de yaklaşık 20 yıl önce çalıştığı madende geçirdiği kaza sonucu hayatını kaybettiği öğrenildi. 26 yaşındaki Ali Faik İnter'in hem babasının hem de diğer maden işçilerinin haklarını savunmak için sendikaya katıldığı ve Ankara'da düzenlenen eylemde yer aldığı öğrenildi. Cenaze törenine Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Milletvekili Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu, maden işçileri ve ailesi katıldı.